Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün teknemizi çok şükür bitirdik artık. Biliyorsunuz ki bazı sebeplerden dolayı deneme testlerini falan yapamadık. Ama e, dün bunların hepsini bitirdik. Ben videoya geçmeden önce size şunu anlatmak istedim. Şimdi e, tekneyi tabii ki de boş haliyle gördünüz hep. Tabii e, balık için yapılmış bir tekne bu. Şu anda geliştirmelerini yapacağız ama yapmadan önce özellikle sırtı avlarında e, etkili olacağını düşünüyoruz. Mesela kamış yerimiz var burada. Daha önceden söylemiştik. E, epey bir sağlam yaptık. Kolay kolay hiçbir şekilde darbede hiçbir şeyde etkilenmez. E, benim önerebileceğim size normalde mesela benim kamışım yüz otuz santim ama seksen santim bunda ideal. Ben size şöyle bir ufaktan göstereyim. Yani bu şekilde yapıp arkadan yaklaşık üç dört metre verdiğiniz zaman zaten biliyorsunuz limonlarda aksiyon var. Tabii sizin kullanabileceğiniz rapalalar farklı olacaktır. Hansen kaşık kullanabilirsiniz, silikon kullanabilirsiniz. O sizin meradaki seçiminize bağlı bir şey. Ee, bu şekilde yani bu yeterli bir ölçü. seksen santim, doksan santim kamışlarda genellikle yeterli. Bunu dediğim gibi yani arkadan dört beş metre geriden getirdiğiniz zaman zaten bu kesinlikle pervaneye ya da dümene takılma şansı olmayacaktır. Ee, büyük balıklar için özellikle ben her zaman şunu söylerim. Kalamayı birazcık açık bırakmakta fayda vardır. İlk vuruşunda herhangi bir, bir tepki yaratmaması için biz bu şekilde yapıyoruz. Ee, şu anlık biz sadece sırtı çekmeye yönelik bir şey yaptık. Tabii bu bununla bitmeyecek. İkincisi buna çift olta bırakma yapacağız. Ee, ileriye dönük şöyle bir sistem geliştirdik. Makaramızı elektronik yani kumandadan e, hem sarıp hem boşaltmaya yarayacak bir motor dizaynı yapıyoruz. Yani kesinlikle siz teknede yaptığınız sıyırtma ya da e, sürükleme tabiriyle siz onu tekneden yaparken biz bunu kendi yapmış olduğumuz tekneden yapacağız. E, olta bırakma dediğim mesela atıyorum benim şu anki şeyim makinam yirmilik. Ufak mak- makara kullandık biz bunda. Bunu on binlik kafada kullanabilirsiniz. Atıyorum iki yüz metre ipiniz sarılı. Siz olta bırakmada iki yüz metre ileriye gidip oltanızı bırakabilirsiniz.
Hani e, biz bunu çok amaçlı tasarlıyoruz. İlerleyen zamanda kamerayı biraz daha ufaltıp öne, e, bunu daha Türkiye'de yapan görmedim ama biz bunu demedik. Değişik farklı açılarda yemleme botu yapacağız. Yaklaşık dört metre çapta, e, nasıl diyeyim size, yani bir buçuk iki kilo arası bir yemi huni düşünün. Huni'den böyle sallaya sallaya dört metre kare alana yemleme yaparak gidebilecek. İstenildiği takdirde buna yan taraflarına yemleme kapakları da yapılabilir. Yani bu kesinlikle bize bağlı bir şey. Biz şimdilik şu şekilde tasarladık. Tabii bu geliştirmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Daha biz yüzde on beş, yüzde yirmilerdeyiz gelişme konusunda. Bu sonraki planlarımız. Ama dediğim gibi ilk etapta makara sistemini kesinlikle kumandadan çalışır vaziyete getirmemiz gerekiyor. Ve ben e, yakın zamanda bunun çalışmalarını yapacağım zaten sizlere de. Onların da videosunu çekip atacağım sizlere. E, daha önceki videomda atmıştım e, hani denge testleri vesairesini. Fakat bazı ustalarımız e, buna çok teşekkür ediyorum. Onlara da bazı sıkıntıların olduğunu söylemişlerdi. Tabii biz bunları giderdik. Sıfırdan tekrardan parçalayıp tekrardan e, yaptık. Açılarımızda herhangi bir sıkıntı vardı. Onları giderdik. Zaten birazdan izleyeceğiniz videoda e, dengesini, gidişini vesairesini, her şeyini göreceksiniz. Benim burada size anlatmak istediğim bunlardı. Umarım beğenirsiniz. Daha da güzel e, şeyler yapacağız inşallah. Şimdilik bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.